Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mobile2'ye para yatırmadan oynuyoruz serisinin 8. videosunu çekiyoruz. Şimdiden herkese iyi seyirler.
An open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly. Thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win. I'll take a stab, I wanna chase a bag. I want a way I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. I'll give up everything if I could see my dreams. Make things right. 'Cause I'll do anything to make what
Abi şimdi öteki bir hesapta geziyordum. Böyle bir tane ayakkabı buldum. Ucuz olduğunu düşünüyorum. Çektim öteki hesaptan. Bu hesaba pazara attım abi. Bir tane de Efsun nesnesi aldık abi. Deneyeceğiz. İnşallah güzel Efsun yakalarız. Hani hedefimiz abi kılıç, ne kılıcı? Kritik, XP ve EP abi. Şu an tek Efsun onu yakalarsak müthiş olur. Hani oyun başında bizi bayağı bir ileri götürür abi. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Bak çok fazla bir şey istemiyorum hadi. Hadi aslanım. Bak o kadar şey yaktın sen bari gel. Bakıyoruz. Kritik XP. Yani güzel abi. Yapacak bir şey yok. Şimdi oyun başına idare ediyor abi yani. Oyun başı diye diye 8. videoyu çekiyoruz bu arada. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Farmdan kaldığımız yerden devam abi.
Want a reality. I'll give up everything if I could see my dreams. Make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. Don't let go. Don't let go. I'll make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win. I'll take a stab, I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I gotta taste and
Hemen geldik şimdi bir ticaretimiz var arkadaşlar. Kötü şans zırhı ve altın ayakkabı 5 olsun ikisi de. Toplam buraya BM 940K veriyorum abi. Yani arkadaşın acil para ihtiyacı varmış galiba. Hemen alalım buradan. Güzel abi bence. Bilmiyorum yani. Daha fazlaya satılabilir yani bu itemler. Hayırlı olsun abi. Devam.
I'll make things right, 'cause I'll do anything to make what I want a reality.
I just wanna find a way out, sick of the venom in my brain. Running from the past, wanna escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this, I just wanna break these chains. Always destined for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many once, I just so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but on my downfall is toxic. Day one, started to outlaws for profit. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me, just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail.
I'll give up everything if I can see my dream. Make things right, 'cause I'll do anything. Want a reality. I'll give up everything if I can see my dreams. Make things right, 'cause I'll do anything to make what I want a reality. Don't let go. Don't let go. I'll make things right, 'cause I'll do anything to make what I want a reality. I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly.
Abi şimdi geldik. Toplam 31 tane zihin taşını açmaya. Bakalım. Videoda çok fazla şey yapmak istemiyorum bir tane.
Full farm atarken yaptığım şeyleri göstermek istemiyorum. İlk taştan yaşam çıktı abi. Çok iyi. Hani bu kadar erken beklemiyordum bu arada da bir tane öldürücü veya canavar çok iyi gider buraya. Hani parasını çıkarsın abi bari. Neyse, açmaya devam edelim. Artı 0 soğutma, artı 0 savaşçı, artı 0 sura, soğutma artı 3, öldürücü 0, 2, 3. Güzel abi. 0, 0, 1, 2, 0, 0, 1. Çöp abi, şu anlık çöp gidiyoruz. Tamam abi. 0, 1, 0, 0, 2, 3. Artı 3 sihir taşını işimize yarayacaksa. Artı 2 koruma, öldürücü, 2, 0, 0, 1, 2, 3. Güzel abi. 2 tane artı 3 taşımız var. Yani toplam 300K etse abi. Kaç tane alabiliyoruz? 25K'dan hesaplasak. 12, 14-15 tanesinin <laughs> parası çıktı abi. Zarar. Niyeyse her videoda bir zarar uğruyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok abi. Biz bu oyuna zarar olsun diye açtık herhalde. Yani neyse, yapacak bir şey yok abi. Bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.